Merhaba arkadaşlar. Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz. Bugün efsaneler efsanesi, baskacıların gerçekten ön plana çıkarttığı dostumuzun çatısındayız. Namı değer Ateş Duman. Güzel baskalarını bize sergiliyor şu anda. Sağ olsun çok güzel bir kahve de yapmış elleriyle. Ama Ateş Duman acil olarak spora gitti. Onun vekili Yakup kardeşim var burada. O bizi ağırlıyor şu anda. Size güzel baskalarını tanıtacağız. Ee, bu tavanda tabii ki dolapçı da var.
Kelebek var.
Kelebek de var. Hava ne kadar müsait olursa olsun, havanın şartı da yağmur da olsa burada dolapçı uçuyor arkadaşlar. Hava burada hiç önemli değil o kuşlar için. Onları da uçuracağız. Onları da çıkarttıracağım size. Döndürebilirsek ne ala. Şimdi ben size baskaları yavaş yavaş tanıtayım. Şimdi arkadaşlar bunlar miro baskalar. Yani bayağı geçen sene özellikle çok gündemde olan kuşlar. Bu kuşlar baskalarda yapma kuşlar arkadaşlar. İki renk ırkı birbirine girip bu şekilde çıkartıyorlar. Bakın bunlar da son nokta kuşlar yani. Gerçekten bundan iyisini yapabilen varsa onda da çekim yapabiliriz. Bakın miro çeşitleri burada. Maşallah. Şimdi burada iki ırk baska var arkadaşlar. Bir de o kırık baska dediğimiz baskaların gerçekten en iyileri de bu çatıda diyebilirim. Belki çok mirolar kadar böyle otuz kırk tane yok ama bir iki tane var ki dillere destan. Gerçekten herkes o kuşları konuşuyor. Onları da elden göstereceğim size. İnşallah. Yakup, o güzel baskalarınızı elden yakalayın. Elden çekelim onları. Yoksa bu şekilde göstermez. Evet, baskaların kümesi de bura arkadaşlar. Baskaları sadece buraya ayırmış. Burada üretim yapıyor. Güneş çok vurduğu için gözükmüyor fazla. Bakın burada da bir kümesimiz var. Burada da dolapçı kümesi. Onları da açacağız size. Şimdilik Yakup bize şöyle şöyle alsana güneş.
Bir dakika şimdi tutalım.
Evet arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Sarı baskada gerçekten bu kuş patent alacağına eminim. Bu da erkeği arkadaşlar. Görüyorsunuz kafa yapısını, gaga yapısını. Yani bir baska kuşunda bu dereceye getirmek gerçekten çok zor.
Dişi.
Bir de bu kuş dişi, böyle getir. Gölge şey olmasın.
İnanın bu kuş gerçekten dünya şampiyon yarışmasına girse şampiyon olur. Yani dünyada bir baskı yarışı olsa gerçekten bu kuşun derece alacağına, yani kupa alacağına eminim. İnanılmaz fındık kadar bir kuş ve çok bizim gözümüzde çok değerli. Bu kuş bizim değil, bir dostumuzun ama gerçekten bizim kadar gururluyuz. En azından bu kuş bizim semtimizin kuşu olduğu için ben bu kadar gururluyum. Her zaman da her yerde de söylüyoruz. Allah nazarlardan saklasın. İnşallah nice nice yavrularını bizler de görmek nasip olur. Dediğim gibi arkadaşlar bu hobi başka bir şey. Bakın çatısı da böyle. Çatısını da göstereyim size. Böyle bir manzaralı bir çatıda besliyor. Dolapçı beslediği için buraya da bir yer yapmış ki kuşlar oraya konsun. Çünkü burada her yerde kuş besliyorlar arkadaşlar. Bu çatıların yüzde sekseni, yüzde yirmisi kuş dolu. E, dolapçı kuşu uçurmak da zor. Biliyorsunuz dönüş kuşu olduğu için. Şimdi size dolapçıları da göstereceğim. Uçurabilir miyiz Yakup Bey?
Uçurabiliriz. Uçurabiliriz.
Peki şimdi ben bir şey diyeceğim size. Bir iki sorum olacak.
Sor başkanım.
Şimdi ateş duman burada yok. Ama sen de neredeyse çocukluğunuzdan beri berabersiniz. Aynı başladınız bu işe, bu çatıda.
Evet.
Bu merak nereden sardı? Öncelikle bu Miro merakı. Şimdi bayağı geçen sene biliyorsun çok gündemde olan bir kuştu. Ciddi anlamda benim bile hoşuma gidiyordu ama biz beslemedik. O işe girmedik.
Ya,
Size nereden sardı bu merak?
ya biz nereden sarı dersen biz zaten baskı kuşunu seviyorduk.
Evet.
Dolapçıyla baskı kuşunu seviyorduk.
Evet.
Ha, bunu bir de biz deneyelim dedik nasıl yapabileceğimizi. Biz denedik, daha iyisini yaptık.
Evet. Evet.
Yani elimizden geldiğince en iyisini bu şekilde yapmaya çalıştık. Yani yaptığımızı düşünüyorum zaten.
Evet, güzel maşallah.
Şu an baktığımız zaman millettekilere bakıyoruz ve kendimize baktığımız için daha iyisini çıkarttığımızı düşünüyoruz şu anda. Elimizdeki yani şu an biz gördüğümüz kadarıyla en iyisini çıkartmaya çalıştık, yaptık. Bir şeylerle uğraştık, emek harcadık.
Evet.
Ee, mümkün mertebe çoğalttık, ürettik. Yani emek harcadık yani bu bir anda olan bir şey değil.
Evet. Anladım. Peki şimdi şöyle bir şey soracağım.
On...
Şu şimdi sizde sarı baskalar var. Az önce gösterdiğimiz kuşlar.
Evet.
Ben yine söylüyorum. Özellikle dişiden bahsediyorum. Dişi gerçekten siz mütevazı olduğunuz için söylüyorum. O kuşu herkese göstermezler. Ama başkasının kümesinde olsa, yani kibirli bir adamın kümesinde olsa o kuş servet. Bak ben bunu basa basa videoda da söylüyorum. Peki bu kuşu kendi yavrunuz mu nereden elde ettiniz?
Bu kuş kendi ya bu kuş bizim kendi yavrumuz.
Millet şimdi öğrensin. Evet.
Bunun anası çikolata.
Evet.
Anneannesi de çikolata bu kuşun.
Evet.
Ondan sonra babası da erkek olan bunun normalde babası.
Anladım.
Kaçtı olan bunun babası.
Anladım. He, baba kız eş oldu.
Ee, baba kız eş oldu.
Peki bir tane yavrularını gösterebilir misiniz yeni büyüyenlerden?
Tabii gösterebilirim.
Şeyde yavru olan varsa yeni büyüyen.
Tabii. Tabii.
Hemen ondan sonra dolapçıya geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsun bu kuşları zaten büyütmek mesele. Kısa gagalı kuşları gerçekten mesele. Yani çok zor üretimi olan bir ırk. Bakın şimdi bu da şöyle gelirsen gölgeye.
Öğlen daha iyi. Bir de bunun bir kardeşi vardı. Ee, sizler ömür. Ö
Şöyle bir daha biraz daha getir. Ha. Evet arkadaşlar, o sarıların yavruları normal baskadan gaga yapısı gerçekten çok şeydir. Çok kısadır. Toplu kafadır, görüyorsunuz.
Öğlen.
Tökez gibi kafası var. Geçenlerde bunun bir kardeşi öldü. Bunun beş on kat daha gömlek üstüydü. Ben bizzat gördüm o kuşu. Zaten aslında amacım o kuşu çekmekti ama kısmet değilmiş. Ölmüş. Çünkü arkadaşlar bunlara bakıcı da bakamıyor. Ciddi anlamda çok zor. Allah yardımcınız olsun. Şimdi baskaları sokup dolapçıları çıkartabilir miyiz Yakup Bey?
Tabii.
Şimdi arkadaşlar burası da dönüş kuşlarının olan kümesi. Şöyle bu kelebekler çingene diyorlar. Ama bu kuşların dönüşleri çok güzel. Bilmiyorum seyrettirirler mi? Şöyle kümese bir göz atalım. Bakın burada dolapçılarımız var. Burada zaten iki ırka münasip.
Burası hep
Baska ve dolapçı özellikle. Bunların çoğu da zaten hepsi neredeyse kendi yavruları diyebilirim. Benim bildiğim ateş duman, yani buranın tayfası sadece kendi yavrularını uçuruyorlar. Bundan bir sene önce de bu tavana gelmiştik. Yine aynı şey konuşulmuştu. Bu arkadaşlar kendi yavrularını uçurmayı seviyorlar. Zaten hepsinin ayağında da markaları var bakın.
markalarımız var. Hepsinin ayağında markamız var.
Hepsinin ayağında markalıdır bu kuşların.
Dur ben göstereyim başka isterseniz.
Göster.
Bak.
Böyle en eski soydan bir tane yavru göster, ondan sonra kuşları çıkartalım.
En eski soydan bir yavru göstereyim.
Evet.
Bak en eski soydan bir yavrularım. Bunlar hepsi, bunların hepsi, hepsi damızlıklar şu anda.
Bak kendi yavruları ve damızlık olmuşlar.
Bunların yavrularını göstereceğim şimdi size.
Bakın. Şöyle önden göstersen şu kuş.
Şu mavinin, şu gördüğünüz Arap onun yavrusu. Bak ayağında turuncu olan.
He. Evet.
Ee, bu kuşun yavrusunu göstereyim.
Burada peki bir soy ibaret mi yoksa iki ırk girip bu kadar mı çoğaldı?
Bak. Bunlar bir e, iki ırk derken nasıl diyebilirim ben şimdi?
Yani bir takımdan mı oldu yoksa iki takımı birbirinize girerek mi bu kadar çoğaldı?
İki takımdan.
Heh.
İki takımdan. Mesela bunun yavrusu mesela yerde kırmızı var. Bak şöyle bir tane kırmızı var.
Evet. Kırmızı atıyor.
Bak. Bak kırmızı.
Evet.
Bu kırmızı. Bu siyahın yavrusu.
Anladım.
Ayağında da kendi markamız vardı yine aynı şekilde.
Tamam.
Kuşların ayaklarında. Ondan.
Anladığım kadar burası sizin soylarınız yani.
Burası bizim soylarımız.
Tamam.
Mesela o en son bak o siyah vardı ya burta gibi.
Evet.
Kosova döneği.
Evet.
Bak bu da onun yavrusudur kendisi.
Tamam. Şimdi
Bunların işte hepsi burada. Bütün hepsi. Mesela
Peki alçaktan döndürebildiğiniz var mı?
Var.
Tamam.
Uçuracağım şimdi.
Alçaktan döndürebildiğiniz varsa onları da görelim de insanlar görsünler nasıl dönüş yapıyorlar. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kuşları uçurduğumuzu açacağım. Evet arkadaşlar. Dur.
Çekiyor musun başkanım?
Kuşları şu anda uçuruyoruz. Dolapçıları. Fazla yaymadan, fazla uzaklaşmadan eğer döndürebilirseniz.
Şu an rüzgar basıyor ama.
Evet.
Bir toplasınlar.
Kuşlar şu anda bayağı ilerledi. İşte tepemize gelsinler de öyle devam. Şu anda pırıltı vermeye başladılar. Kuşlar çok yüksekte arkadaşlar. Peki şimdi şu beyaz dönmeye başladı.
Şu an
Ben buradan görüyorum ama arkadaşlar göremeyecek yine.
evet.
Şimdi bu kuşların özellikleri ne Yakup?
Bu kuşlar göğüs dönüyor başkan.
Tamam.
Bu kuşlar göğüs, burun dönüyorlar. Burun dönüyor stili bu şekilde.
Evet. Şimdi ben dolapçı kuşunun ilk etkinliğini yapan adamım İstanbul'da. Çok bir ara gerçekten dolapçı da çok gündemdeydi. Biz bayağı etkinliğini yaptık. Çok kalabalığı yakaladık ama çok da duydum yani dolapçı kuşunun ayar olmadığını, kaçtığını, gittiğini. Peki bunlar nasıl bir şey? Bunları anlatsana bize.
Bunlar benim, biz bunları, bunlar bizim hemen hemen beş on senelik bir soyumuzdur yani.
Nasıl kanıtladın kendini abi?
O kadar bir zaman zarfı oldu.
Evet.
Biz bunları hepsini denedik.
Evet.
Karda uçurduk, fırtınada uçurduk, lodosta uçurduk.
Evet. Şu anda geliyor.
Biz bunları denedik hepsini.
Bakın arkadaşlar.
Biz bunları
Ay maşallah. Bakın arkadaşlar. Döne döne geliyor. Döne döne geliyor.
hatta daha tepede olanlar var.
Onları da yavaş yavaş çekeceğiz.
Şu an bayağı bir yüksektiler ama orada yine inerken onlar da yapacaklar.
Gerçekten çok yüksekteler.
Yapacaklarını.
Evet, dışarı çıkart, dışarıda görelim. Maşallah ama gerçekten görünmeyecek kadar yüksekteler şu anda.
Başka biz hep böyle uçurduk biz. Bak bak beyazı izle. Onlar bir gelsin mi alçaktaki neler neler yapacaklar şimdi. İzle.
O zaman biraz durduralım videoyu.
Bak bak bak. Mavi kaplan var yavrumuz.
Kadir çekmemiş. Kadir de bu tavanda olan arkadaşlardan bir tanesi.
Evet.
O da buraya emek veriyor. Her gün bu çatıya çıkıyor. Ateş Duman, Kadir, Yakup bunlar çocukluk arkadaşları.
Aynen.
Bu tavana emek veren insanlar.
Elimizden geldiğince iyi kuş yapmaya çalışıyoruz.
İyi de sevdiğim arkadaşlar. İyi ki tanıdığım dediğim insanlardan, nadir insanlardan. Üçü de.
Biz de öyle zaten.
Evet arkadaşlar, günümüz böyle. Bugün yine sizin için kümes ziyareti yaptık. Sağ olsunlar bizi kırmadılar, ağırladılar. Kuşları son kez size böyle gösteriyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ama bu havada uçurduklarımızı yakalama meselesi her videomuzda var ama yapacak bir şey yok. Yani anca bu saatlere tavana çıkabiliyoruz. Güneş buna izin vermiyor videoyu göstermeye. Olsun, tavanı tanımış olduk. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. İnşallah başka videoda görüşmek dileğiyle.
Şöyle.
Burada bir yavru uçuyor ama.
Bir tane uçuyor. Bu kimin?
Yavru o ya, daha yeni.
Heh. Şöyle son kez. Şöyle son kez gösteriyorum.
Yavruları da var başkan. Yavru çekeceksen.
Bakın havalandırma sistemini de görüyorsunuz değil mi? Toz olmasın diye takılmış bir şey o. Pervane. Siz de yapabilirsiniz bu şekilde. Haydi Allah'a ısmarladık.